Yetenekli robot. Heh, attım. Heh, attım. Tüh, kaçırdım. Ben çok yoruldum Niloya. O zaman biraz dinlenelim. Of, armutlara bak Niloya. Çok güzel görünüyorlar. Ağaçlar armut dolu Mete. İstediğini yiyebilirsin. Keşke bir robotum olsaydı. Neden? Ne yapacaksın robotu? Bir robotum olsaydı şu güzel armutlardan bir tane yerdim. Nasıl yani Mete? Robotum ben ne istersem onu yapacaktı. Önce ağaçtan armutu alacak, sonra yıkayıp bana verecek.
Böyle bir robot bulursanız bana da getirin de tek kale maç yapayım.
Balık uykusu.
Bir zamanlar Karadeniz'in derinliklerinde bir balık yaşarmış.
Balığın bir de abisi varmış değil mi abi?
Evet, bir de abi balık varmış. Bu küçük balık yüzmeye çok korkuyormuş.
<laughs> Hiç yüzme bilmeyen balık olur mu?
Abisi de öyle diyormuş. Sen balıksın, zaten yüzüyorsun. Korkma diyormuş. Ama küçük balık çok korkuyormuş. Korkudan uyuyamıyormuş. Uyursam istemeden yüzerim diye korkuyormuş. Ve uykuya dalmış.
Aa, sonunda uyudu. Sonra ne olmuş abi?
Sonra yüzmekten korkan balık uyurken dalgaların da etkisiyle yüzmüş, yüzmüş, yüzmüş. Küçük balık uykusunda batık bir geminin içine kadar gelmiş. Geminin dümenine çarpınca uyanıvermiş. Bir de ne görsün? Kocaman kılıç balığı karşısında. Kızgın kızgın ona bakıyor.
Niye kızgınmış abi?
Çünkü onu uykusundan uyandırmış. Kılıç balığı uyumayı çok seviyormuş. Diğer balıklar ona yardım etmeye çalışmış. Ama balık yüzmekten korktuğu için kaçamamış.
Küçük balıklık korkmamalısın. Sen bir balıksın. En iyi sen yüzersin. Hadi yüz. Tatlı balık bak. Böyle yüzeceksin. Bir şeyler yapmalıyız. Küçük balığa yardım etmeliyiz.
Bakın, sallayınca daha çok kar yağıyor.
Şimdi yavaşladı.
Merhaba arkadaşlar. Neye bakıyorsunuz öyle? Merhaba Niloya. Elif'in kar küresine bakıyoruz. Baksana ne kadar güzel. Kar küresi. Daha önce hiç kar küresi görmemiştim.
İstersen sen de bakabilirsin Niloya.
Çok güzelmiş. Kar yağıyor. Aa, içinde kardan adam bile var. Hava güneşli. Kar yağsaydı kardan adam yapardık. Aynı kar küresi gibi. İçinde çocuklar da var.
Evde var. Bak, minicik hem de.
Evin çatısı kar doldu. Küreyi biraz salla Niloya. Karlar gitsin.
Ne kadar çok kar yağıyor. Aynı bizim köy gibi.
Bizim köye çok benziyor.
Ama kar küresinin içinde bir şey eksik.
Ne eksik?
Nehir. Bizim köyümüzde nehir var ama kar küresinde yok. Baksanıza. Evet, nehir yok.
Ne yapacağız şimdi?
Bir nehir yapacağız ve kar küresinin içine koyacağız. Yaptım bile. İşte nehirimiz hazır.
Hemen kar küresini açıp içine koyalım.
Açılmıyor.
Ver Niloya. Bir de ben bakayım. Yok, olmuyor.
Bir de ben bakabilir miyim?
Al Mine.
Mine bak, kar küresinin altında kapak var.